Salat-ı lütfi yerhamkumullah.
لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Allah'ın fazlı ve keremidir bizim üzerimize, Müslümanların üzerine. Ki bizi bu Ramazan'a yetiştirdi. İnşallah Ramazan bizim bütün günahlarımıza kefarettir. Bütün İslam alemine, bütün Müslümanlara, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Devamlı Müslümanların zulmün altından ve efendim bu baskı altından çıkmalarını mütemadiyen dua edeceğiz.
Bütün Müslümanlara bu Ramazan-ı Şerif hayırlara vesile olmasını Allah'tan diler. Bütün İslam aleminin her türlü kazadan, beladan ve bütün afetlerden korusun. Amin.
Ramazan temizlenme ayıdır, günahlardan arınma ayıdır, tövbe ayıdır. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu aydır. Bütün İslam ümmetine, bütün İslam ülkelerine, bütün dünya hayırlı olsun. Hepimizden Allah kabul etsin şimdiden.
Amin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.